Bilmiyorum şimdi. Yandım yandım da olur, Üstelik de olur. İsterseniz şey yapalım kısaca. Hadi bana sor. Sevmek bu kadar mı zor? Senden başka yok bildiğim yol. Hadi bana sor. Gezginci ruhumuz bir gün biterse, korkmadan deriz, gururluyuz. Eksilirse ağlayanlar çevremizden, ya gerçeği söyleriz ya da nasıl istersen. Bir de şey vardı, onu koymadım şarkıya. İn, incecik sevdim seni, yaşadım sonsuz. Bu yaşta ne hallerde onu bana savurdunuz. Ne güzel şeysin sen. Mesela gibi. Teşekkürler. Fakat öyle bir şey hazırlamayı düşünüyoruz. Bir belgesel, e, M F Ö'nün aralarında konuşmaları. Biricik çok e, yabancı biri gibi değil aramızda biz e, tartışsak bile e, o kamerayla sanki yanımızda değilmiş gibi hissediyoruz. Bir yabancı kameraman olsa orada daha e, kasılabiliriz.
Bir de ilk konseriniz nasıldı? O heyecan, onu bir de anlatırsanız.
İlk konserimizde e, kendimizi daha çok işte Beatles falan zannediyorduk yani. Şimdi gerçek gibi oldu o ama o zamanlar zannediyorduk çok. Baka baka
Baka baka doyamadım, hem kokladım da.
kokladım da sarhoşluk geçmiyor
Sarhoşluğum geçmedi hala.
içimde
İçimde sevdam. Seni görebildiğim
seni yer rüyalar artık. Biliyorlar bana. Ah, ah bu ayrılık.
Teşekkürler, sağ ol. Bir atıyorum Kiraz Festivali diye gidiyorsun, meydanın ortasına sahneyi kuruyorsun ve halk geliyor direkt. Senin müşterin değil yani. Mazhar Fuat Özkan konseri varmış, hadi gidelim diyen bir müşteri değil o. Bedava belediyenin konseri var diye geliyor, bayağı bildiğin halk geliyor. Ee, şimdi genç sanatçıların o sıkıntıları var. Şarkıları birkaç hitleri oluyor. Ondan sonra o halkla iletişim kurmakta zorlanıyorlar. Biz çıkıyoruz baştan ele güne karşı diye bir giriyoruz. Yani bütün halk da bütün parçaları da şey yapıyor. Yani
Bekledim dön diye, dönmedin bile bile, bile bile.
yeni bir şarkıcı geliyor. O, anladım, bu kısmı söylemeyeceksiniz. Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Şap şap şap, nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki. Zorlamak şöyle, biz tutturduk illa, yaşlar otuz beşe gelmişti, saçlarım dökülüyordu. Tutturduk da meşhur olacağız, <laughs> güzel meşhur olacağız. Elimizde ele güne karşı var, güllerin içinden var, Bodrum var ve biz bir türlü çıkış yapamıyoruz. Bu işlerin hep bir zamanı vardır. Hani biz de kazara almış bir durumuz. Üç erkek inanılır gibi değil, mucize bir şeydir. Olmuştur, bazen olur böyle şeyler ama bizim de ısrar etmemiz vardır yani illaki diye. Israr ederken de tabii elindeki malzemeye güveneceksin. Mesela geçen gün Van konserine çıktılar rockçılar. Benim çok hoşuma gitti. Hem de kendilerini göstermek için bir fırsat yani. Çoğu çünkü iki üç konser verebiliyor. Çok bayıldım öyle bir şey yapmalarına.
Fuat abi şöyle bir şey de var. Şey, Mazhar abi.
Mazhar abi. Karıştırırlar. Mazhar Fuat Özkan'ın karısı mı demişler Aysun için, Özkan'ın hanımı için.
Yani.
Bu demişler Mazhar Fuat Özkan'ın karısı ya demişler. Tuhaf tuhaf şeyler olurdu. Yani biz bu Türkçeyi bulana kadar az çekmedik yani. <laughs> Bu yolumuzu bulana kadar. Çünkü kültür emperyalizmi denen şey öyle e, Mozart'la Beethoven'la gelmiyor yani. Bu şeyle geliyor işte, içecekle, yiyecekle, cikletle geliyor yani. Ama ben ileride Türkiye'den yine bir türkünün düzenlenmiş halinin filan çıkış yapacağını umuyorum yani. Tuhaf öyle bir his var içimde. Evet, kulisle sahne arasında bir mesafe olur. Orada da kulaklıklarımızı açarız, kulağımızdaki. Ve oraya gidene kadar şöyle bir Diye bir şey çıkarsın birden. O kısım çok tuhaf bir kısımdır. O kısmı severim ben, o bölüm. Yani o üç dakika falan süren bir bölümdür öyle. Oradan, o sakin ortamdan böyle bir şey ortama çıkmış. Altyapısı batı şeyinde ama üst yapısıyla da bizden olan bir şey. Ee, onu yaptık en sonunda, becerdik. E, taklit ede ede, onu bunu taklit ede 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 kendimizi bulduk en sonunda. Leyla'dan geçme faslındayım, Mevla'yı bulma yollarında. Leyla'dan geçme faslındayım, Mevla'yı bulma yollarında.